Arkadaşlar merhaba. Kışlık yeşil soğan nasıl dikilir? Şimdi diktiğimiz soğan çok dallı olacak. Bir tek soğandan 6-7 tane dal alacağız. Soğan dalı dar alanda çok fazla yeşil soğan yetiştireceğiz. Bunu balkonunuzda, saksıda veya bir kutuda da yapabilirsiniz. Öncelikle soğanımızı alıyoruz. Şu kabuğunu soyuyoruz. Dış kabuğunu. Eski bir usul. Şu ölü köklerini bıçakla şöyle alacağız. Arkasından soğanı tam ortasından şöyle ikiye keseceğiz. Kestik. Toprağımızı hazırladık. Alt üst ettik. Üzerine biraz odun külü septik ve suladık. Odun külünde her türlü mineral var. Soğanımız çok güzel yetişecek. Şimdi bunu hafifçe şöyle toprağa gömüyoruz. Bu şekilde. Aralarında biraz mesafe bırakırsak iyi olur. Çünkü bunlar çok dallı olacak. 10-12 santimlik bir mesafeye bunları gömeceğiz. Bu şekilde. Toprak sulandığı için rahatlıkla gömebiliyoruz. Bu şekilde 1 kilo kadar soğanın küçük boylarından kesip de gömersek bir eve rahatlıkla yeter. Bunlardan şu kenarlardan, şuralardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane soğan dalı çıkacak. Normal soğan dalı. Dar bir alanda çok fazla yeşil soğan yetiştireceğiz. Bunu gömdükten sonra hafif üzerine bir sulayacağız tekrar. O şekilde bırakacağız. Bir haftaya kalmaz bu dallar verir ve büyümeye başlar. Ve çok güçlü yeşil soğanlarımız olur. Aralarında biraz mesafe bırakmakta fayda var. 10-12 santim. Ki kökler topraktan yeterli besini alsın ve kuvvetli dallar oluşsun. Bunlar büyüdüğü zaman dallarından keserek alabiliriz. Diyelim bunda 5 dal var, 3'ünü alırız, 2 bırakırız. 6 dal var, 3'ünü alırız, 3'ünü bırakırız. Tekrar yine bu kenarlardan dal verecektir bu. Bunu yaza kadar bu şekilde yiyebiliriz. Ayrıca bu şekilde yaparsak ve üzerinde bırakırsak, şimdi kelle soğan tohumu alıyoruz, sıskası alıyoruz ancak çoğu tohuma kaçıyor.
Bunlar da yetişen soğanlar küçük küçük şöyle tıska oluşturacak. Bunları yaza doğru tekrar diktiğimiz zaman bunlardan kelle soğan alacağız. Bunlar tohuma kaçmaz. Teşekkürler, tekrar görüşmek üzere.